Sirkte bir ip cambazlığı yapmak asla yapmayı istemeyeceğimiz ve kimseyi teşvik etmeyeceğimiz bir şeydir. Yine de okuduğum kitapta bununla ilgili bir örnek vardı. Bu örnek bana büyük bir bereket oldu. Sizin için de öyle olacağını umuyorum. Diyelim ki ip cambazı olan bir dostunuz var. Bu kişi küçüklüğünden beri bu tehlikeli iş için eğitilmiş ve şimdi artık çok deneyimli. Büyük kalabalıkları çeken harika gösteriler yapıyor. İpin üzerinde çok rahat bir şekilde yürüdüğünü birçok kez gördünüz. Diyelim ki bir gün bu iyi dostunuz büyük Niagara Şelalesi'nin üzerinde çok yükseklerde takılan bir ipin üzerinde bir el arabası itmeye hazırlanırken onunla birliktesiniz. Onun yanında duruyor ve manzarayı seyrediyorsunuz. Bir tek yanlış hareket onun aşağıdaki kayalıkların üzerine düşürecek ya da köprüden sularda boğulmasına neden olacaktır. Ama o bunu daha önce birçok kez yapmış olduğu için onun adına endişe etmiyorsunuz. Size dönüp bunu yapabileceğime inanıyor musun diye soruyor. Tabii ki diye yanıt veriyorsunuz. Bunu daha önce yaptın ve bugün de yapabileceğine hiç şüphem yok. Benden daha maceracı biri değilseniz böyle bir teklifi çabucak ve kesinlikle reddedersiniz. Rabbe de sıklıkla böyle karşılık veriyoruz. Onun yaratılışın tümünü sözüyle var ettiğinden, Kızıldeniz'i ayırdığından, çarmıha gerilip dirilen ve göğe yükselen oğlunu gönderdiğinden hiç kuşku duymayız. Ve bugün bize bakabileceğine ve bakacağına inanırız. Buna karşın hayatımızı gerçekten onun eline teslim etme konusunda tereddütlüyüzdür. Rabbim bizden gerçekten istediği şey el arabasına gelip hayatın o yüksek ve korkutucu yerlerinde onun bizi itmesine izin vermemizdir.